Sumak zayıflatır mı? Faydaları nelerdir? Sumak, vücuttan toksinleri atmaya yardımcı mükemmel bir baharattır. Düzenli kullanımla birlikte ödem söktürmeye, bağırsakları temizlemeye ve dolaylı olarak kilo vermeye yardımcı olur. Yoğurt etkisi. Yoğurt tek başına yağ yakmayı hızlandıran protein ve kalsiyumları içerir. Ayrıca bağırsak sağlığı için faydalı bakteriler barındırır. Doyurucu bir besindir, tokluk hissi verir. Malzemeler: bir kase yoğurt, yarım limon, bir tatlı kaşığı sumak. Hazırlanışı: Orta boy limonun yarısını keserek yoğurdun üzerine sıkalım. Ardından bir tatlı kaşık sumağı yoğurdun üzerine ekleyerek karıştıralım. Zayıflatan sumaklı yoğurt kürü nasıl kullanılır? Akşamüstü dört beş saatlerinde tüketip ardından bir bardak ılık suyu yudumlayarak yavaş bir şekilde için. Sumaklı yoğurt kürünü gündüz ara öğün olarak da tüketebilirsiniz. İsteğe göre akşam yemeğinden bir saat önce aç karnına tüketebilirsiniz. Böylece bağırsakları uyararak harekete geçirir ve yemekte daha az yemenize sebep olur. Zayıflatan sumaklı yoğurt kürünün faydaları nelerdir? Mayhoş bir tadı olan sumak, iştah kontrolünde etkilidir. Çabuk doymaya yardımcı olur. Vücuttan toksinleri atmaya yardımcı olur. Düzenli kullanımla birlikte ödem söktürmeye, bağırsakları temizlemeye ve kilo vermeye yardımcı olur. Yoğurt, bağırsak sağlığı için faydalı bakteriler, yağ yakmayı hızlandıran protein ve kalsiyum içerir. Göbek, basen ve sırttaki fazla yağların yakımında etkilidir. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.